Merhaba arkadaşlar. Operatör değişikliğindeki tüketici hakları ile ilgili bilgilendirmek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Vodafone'a geçiş yapmanızı ben talep etmiştim. Aşağıdaki linkten Vodafone'a uygun tarifelerle geçiş yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız Türk Telekom'dakiler son güne kadar taahhütlerini bozmak istemiyorlar. Çünkü yüksek cayma bedelleriyle karşılaşacakları yönünde Türk Telekom'dan tehditler geldiğini görüyorum. Böyle bir hakları yok. Sizin tüketici olarak haklarınız var. Siz düşük olan bedeli ödemek durumundasınız. CİMER'e ben bunları sordum. CİMER'de de gerekli cevapları bana verdiler. Onları videomun sonunda sizin okuyabileceğiniz gibi bırakıyorum. Oradan okursunuz gelen cevapları. Bazı arkadaşlarımız yine şikayet var nokta com'a da bunu dile getirmişler. Eğer şikayette bulunursanız tüketici şikayet nokta b t k nokta gov nokta t r adresine şikayette bulunduğunuz zaman bu bedelleri ödemek zorunda değilsiniz. Faturanız iptal edilir veyahut da siz ödediyseniz on iki gün içerisinde o yüksek bedelleri Türk Telekom size geri ödemek zorunda. Sizden böyle bir şeyi talep edemez. Onlar bunu adet haline getirmişler. Vodafone'da böyle bir şey yok. P T T Cell'de böyle bir şey yok. Son ayda geçişlerde zaten arayın, sorun, cayma bedelinizin ne kadar olduğunu öğrenin. Vodafone'da ve P T T Cell'de böyle bir şey yok. Bence Vodafone'a geçmek daha mantıklı. Böyle bir şeyi istemiyor adamlar. Yani kurumsal bir kimliğe kavuşmuşlar. E, Türk Telekom kendi kimliğini zedelemekte. Ben de Türk Telekom'a buradan sesleniyorum. Bir an evvel bu yaptığı hukuksuzluktan vazgeçsinler. Eğer siz itiraz ederseniz bedeli alıyorsunuz, etmezseniz alamıyorsunuz. Üzerine oturuyor Türk Telekom bu paranın. Olmaz kardeşim böyle yani. Tüketici şikayet nokta b t k nokta gov nokta t r adresine bu şikayetleri dile getirin. Yapılmış örnek arkadaşların itirazları sonucunda geri almalar var. Kimi CİMER üzerinden yapmış, kimi B T K üzerinden yapmış, kimi de tüketici hakem heyetine başvurmuş ve hakkını geri almış. Sizler de alabilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaştıysanız korkmayın, çekinmeyin, geçişleri yapın. Çünkü fırsat tarifeler kaçabiliyor. yüz otuz liralık bir tarife çıktığında karşınıza taahhütünüzün bitmesine beş gün var diye bu fırsatı kaçırmak zorunda değilsiniz. O yüzden ilgili kanunun CİMER'in yapmış olduğu açıklamayı ekte koyuyorum. Diğer örnek yapılmış kişilerin de paralarını geri aldıklarına dair bildirimlerini de ekliyorum. Bu şekilde sizler de hakkınızı koruyun ve operatör değişiklikleri yapmaya devam edin. Hatta ben olsam Türk Telekom'u bırakırım, böyle bir şey yapıyor diye geçerim Vodafone'a. Vodafone böyle bir şey istemiyor arkadaşlar.
Size iyi günler diliyorum. Bilgilendirmeyi yapmak istedim bu Büyük Kumla'dan. Şu an Küçük Kumla çok kalabalık, pazar günü. O, orada videoyu çekemedim. Çok müzik vardı. Orada çekmek istiyordum. O kalabalığı da göstereyim diye ama burası daha güzel, nezih. Buradan çekmek istedim. İyi günler diliyorum.